Herkese selamlar. Punch bir kırlent yapmaya başlıyoruz beraber. Bütün adımlarını göstermek istiyorum size teker teker. Yeni başladım sayılır ben, bu üçüncü işim. İlk ikisi basit modellerde, artık bununla bir adım bir üst seviyeye geçmeyi düşünüyorum. Şimdi şöyle yapılıyor. Benim bu hazır elimde vardı kırlent kumaşım. Daha doğrusu yüzüm, çünkü fermuar falan dikilmiş hazır vaziyette. Siz direkt düz bezin üzerine başlayıp daha sonra diktirebilirsiniz. Elinizde böyle varsa onu da kullanabilirsiniz. Genelde şey yapıyor insanlar, hani internetten hazır şablon bastırıp direkt hani üstüne çiziyorlar. Ama ben bunu tamamen kırlentimin boyutuna göre kendi elimle çizdim. Orta noktasını buldum ilk önce kırlentin. Daha sonra 10'ar santimlik kenarlarla bir kare çizdim. 4'er santimlik aralarla da bu şekilleri oluşturdum. Basit bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Çünkü internetten indirdiğiniz şablonlar size belki uymayabilir elinizdeki kırlent ölçüsüne göre. Şeklini bu şekilde yaptım. Şimdi bir diğer aşamaya geçelim. Bir diğer aşamada da size bu punch iğnesini göstereyim istedim. Marketlerde bile bulabileceğiniz bu marka bir punch iğnesi. En basiti bu diyebiliyorum ben. Çünkü ben de marketten almıştım. O sırada kit halinde gelmişti markete. Ben orta kalınlıktaki iğneyi tercih ettim. Ve şöyle 7'ye denk gelecek şekilde ayarladım uzunluğunu. Hangi ipi aldım onu da göstereyim. Rengini, bu rengi beğendiğim için bu marka aldım. Şöyle de bakabilirsiniz. Şimdi beraber iğnemizi hazırlayalım. İğnemizin yanında bir de böyle aparatı çıkıyor. Onu da göstereyim. Bunu buradan böyle geçirerek kullanıyorsunuz. Çıkan bu aparatı buradan içeriye sokuyoruz ucundan. Soktuk mu buradan da çıktı. Bu ipi buradan geçiriyoruz ve bunu çekiyoruz. Daha sonra tekrar şu ön ucundan sokuyoruz. Tekrar içinden geçiriyoruz ve bu tarafa çekiyoruz.
Gördüğünüz gibi şu anda iğnemiz kullanıma uygun. Daha sonraki iş kasnağımıza kumaşımızı geçirmek. Bunun da en önemli püf noktası kumaşın olabildiğince gergin olması. O kadar çok gergin olması lazım. Ne kadar çok gergin olursa daha doğrusu işiniz o kadar çok kolaylaşır. Şimdi güzelce bunu geçirelim kasnağımıza. Gördüğünüz gibi bayağı gergin. Şimdi punch işlemeyi göstereceğim. İşlerken en önemli nokta ipin serbest bir şekilde gelmesi. Çünkü böyle gergin olduğunda hemen orada atmalara neden olabiliyor. İpiniz olabildiğince gevşek olsun. Ve şöyle tutuyoruz bunu da. Böyle, yani şu taraf arkada olacak, bu kısa taraf önde olacak. Aynen şuradan başlayalım ve göstereyim. Batıyoruz, çıkıyoruz. Belirli aralıklar yapmaya, her seferinde aynı hizada aralık bırakmaya özen gösterin. Evet, bu şekilde ilerleniyor. Arkadan da göstereyim çıkanı. Nerede kaldı? Bakın. Şuradan görebiliyorsunuz umarım. Hemen olmaya başladı. Güzel güzel.
Bu sana.
Şerefe. Buradayız.
Başardık. Şerefe.